Mamdani'nin seçimi New York'a neler getirir? İleride başka bir bölümde konuşuruz. Bence pek iyi şeyler getirmez. Ama bizler açısından önemli olan, madem New York'ta yaşamıyoruz, borsalara etkisi ne olacak? Borsalara etkisi olumlu olacak. Dün zaten bunu borsalar hemen gösterdiler. Dün biliyorsunuz %2 civarında Nasdaq eksideydi. Amerikan borsaları epey sarsıldılar. Mamdani'nin seçildiği haberle beraber borsalar epey toparlandılar. Şu anda biraz daha sakin gözüküyorlar. Peki neden? Sosyalist birisinin kapitalizmin başkenti olan belediyenin başkanı olarak seçilmesini borsalar neden kutluyor? Çünkü Amerika'da kapanma bitebilir. Kısa vadeli sebebi bu. Biliyorsunuz Amerikan devleti bir süredir kapalı ve bu kapalılık artık ekonomiyi bayağı bir yoruyor. Amerikan hazinesi para harcamıyor. Unutmayın, hala Amerika'da ekonominin neredeyse %20'sini hükümet harcamaları oluşturuyorlar. Hazine bir süredir parayı topluyor piyasadan ama para harcamıyor. Bundan dolayı piyasalarda epey bir likidite sorunu var. Mesela kripto paraları bu epeydir vuruyordu. Dün Amerikan hisse senetleri piyasasında bu etkilemeye başladı. Çünkü piyasadan sürekli likidite çekiliyor. Şu an Amerikan hazinesinde 1 trilyon dolar civarında para birikmiş durumda. Bu tarihi ortalamaların epey üzerinde ve daha da enteresanı, yanılmıyorsam Temmuz'da 300 milyar dolar civarındaydı bu. 300 milyardan 1 trilyon dolara 700 milyarlık hazinede para birikimi gerçekleşti. Bu parayı piyasalardan çektiler. Hazine kağıdı ihraç ederek, vergileri toplayarak ve piyasa geri de vermediler. Çünkü devlet açık olsa bu paranın bir bölümü piyasalara geri dönüyor. Maaşlar olarak, tedarikçi ödemeleri olarak. İşte o da geri dönmeyince piyasalar epey bir tıkanmış durumda. Böyle bir likidite sorunu var. Peki devlet neden kapalıydı? Demokratlarla Cumhuriyetçiler uzlaşamadılar bir türlü. Cumhuriyetçiler tabii devletin açık olmasını istiyor. Demokratlar ise ellerine geçen fırsatı değerlendirdiler. Amerika'daki sistem enteresan. Meclisin %60 oyunu alması gerekiyor yeni bütçe tasarılarının. Nerede kaldı? 54'e 46'da kaldılar. İşte bu tartışmada Amerika'yı tarihindeki en uzun kapanmaya götürdü. Yanılmıyorsam şu anda 35. güne gelmiş durumdalar. Şimdiye kadar ekonomi ve piyasaları idare ediyordu. Kripto piyasaları çok olumsuz etkilendiler. Çünkü kripto piyasaları doğrudan doğruya likiditeye bağımlı. Para bolsa Bitcoin'e ve diğer kriptolara ancak para gelebiliyor. Likidite kısıtlanınca orada sıkıntı oluyor. Mamdani'nin seçilmesi muhtemelen Amerika'nın tekrar açılmasını sağlayacak.